Yok abi. Tamam.
Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi şu an tabliyenin betonunun atılması aşamasına geldik.
Geri olsun. Üç.
Demir döşeme işlerimiz bitti.
Tam çapraz.
Elektrikçi planşe borularını attı. Merdivenlerimiz yapıldı. Şu an on dakika içerisinde betonumuz gelecek. Tabliye betonumuzu atacağız.
Sen sen ver.
Son hazırlıklarımızı yapıyoruz hızlı bir şekilde.
Orada bir Orada önünde var şimdi. Hazır ya.
Daya oraya. Onları yanına koyalım.
Bunlar bir, bir, bunlar bir. Necmi.
He.
Üç yok.
Tamam ver abi.
Haydi maşallah, haydi maşallah. Beton geliyor.
Gelsin beton, sıkıntı yok. Bir taraftan atılır beton.
Necmi, çok demir işin var mı?
Yok abi.
Önü kaldı bitti ya.
Ulan nasıl kestiniz bunu?
Makas yok mu?
üç doksan dedim, üç doksan. Al.
Yanlış.
Şunları da bir başa al.
üç doksan diye bir tanesi.
Yap oluyor abi. Bana bak, kesmeye bilmiyorum. Al şunu. üç doksana kes.
Bırak ya.
Bunları çiz çiz. Çizmeden olmaz.
Tebeşir nerede? Sen öyle tebeşir.
Bak orada. Diren oralarda. Necmi de al.
Ne hayat durdu işte.
Nereden?
Şuradan temiz çivi de getirsene ya. Şurada mı çiviler ya?
Bu altı. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. On dört tane olacak ya.
on bir.
Ünyeli rahmetli vardı Libya'da. Şunu yaptı, bunu yaptı. Almanya'dan geldi.
He.
İş bitirdi. Şunu yaptı.
Bunları birer birer çek aşağıya.
Şimdi bitirdi işte.
Değerli vaktinizi ayırdığınız için, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Değerli izleyenler, bu ve bu tarz videolar oynatma listelerimizde mevcut. Onları da izleyebilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bu tarz videolar yayınlandığında anında haberdar olmak için zil butonunu açmayı da unutmayınız. Hoşça kalın.